beş Nisan iki bin yirmi gecesi İstanbul, Antalya ve güzergah üzerindeki diğer şehirlerde garip bir uğultu sesi duyuldu. Zaten sokaklar bomboş, caddeler bomboş, zaten insanlar çok gergin. Bir de bu ses herkesin tüylerini diken diken etti. Ve herkes bu ara bir uzaylı istilası beklediği için, yani şehrin ortasında bir uzay gemisi inse kimse şaşırmayacağı için bu aralar farklı yorumlar geldi. Herkes bir komplo teorisi üretti. Yani bu olay bayağı bir konuşuldu. Halbuki her şey bir kargo uçağının şehirlerimizin üstünden geçmesinden ibaretti. Bu bir Sovyet yapımı kargo uçağı, Soğuk Savaş görmüşünden. E tabi haliyle gürültülü bir uçak ve e, olay bundan ibaretti. Tabi yanlış anlaşılmasın, amacım kimseyi suçlamak ya da aa işte uçak motor sesini neye benzettiler diye böyle insanlarla dalga geçmek, aşağılamak falan değil. Normal, dediğim gibi anormal zamanlar yaşadığımız için şu anda bunu hissetmeniz normal. E tabi herkes de bu kanalı izleyen insanlar kadar konuya hakim değil. Eminim aranızda sesinden uçak modelini ayırt edenler bile vardır. Ben şimdi sadece yedi yüz yetmiş yediyi ayırt edebiliyorum bu arada. Onun da o, o ilk kalkış anında böyle elektrik süpürgesinin çalışması gibi bir sesi var ya. Ama dediğim gibi herkesin bu kadar aşina olmasını beklemiyoruz. Öyle bir zorunluluğu da yok zaten. Bu bir merak meselesi, tutku meselesi. Son zamanlarda, son günlerde biliyorsunuz yaşanan krizden dolayı şehirler bomboş, sokaklar, caddeler bomboş ve genel bir sessizlik hakim şehirlere. Hatta geçenlerde ben, beni Instagram'dan takip edenler bilirler, şöyle bir arabayla çıktım yine turlamaya. Bakın arabayla ve kimseyle en ufak bir temas kurmadan, bu nokta önemli. Yersiz ve gereksiz uyarılar yapmayın lütfen bu konuda bana. Çıktım arabayla, etraf bomboş, sahil yolundan şöyle bir Karaköy, işte oradan e, Kabataş tarafına doğru Çukurcuma'dan Galatasaray Meydanı'na çıktım. İstiklal Caddesi'ne çıktım. İnanılmazdı. Cumartesi akşamı yaptım bu arada bu işi. Cumartesi akşamı, cumartesi gecesi İstiklal Caddesi'ni o halde göreceğim, yani aklımın ucundan bile geçmezdi. Kısacası şehirler gerçekten çok sessiz, trafik çok boş. O yüzden bu ses insanların dikkatini bu kadar çekmiş olabilir. O gün tepemizden geçen uçak tam olarak bu. Hatta direkt o uçağın fotoğrafını buldum. Bir Antonov A N on iki, Sovyetler Birliği zamanında üretilmiş, bin dokuz yüz elli yıllarda tasarlanmış. bin dokuz yüz elli yedi yılında ilk uçuşunu yapmış ve bin dokuz yüz elli dokuz yılından bu yana hala aktif olarak kullanılıyor. Hem askeri amaçlarla kullanılmış hem de sivil amaçlarla kullanılmış bir uçak. bin iki yüzden fazla üretilmiş. Üretilen bin iki yüz küsür A N on ikiden bir tanesi de şu anda Atatürk Havalimanı'nda hurda uçaklar arasında duruyor.
Biliyorsunuz daha önce videosunu yapmıştım. Atatürk Havalimanı'nda hala bulunan bir takım hurda uçaklar var. Bu hurda uçaklardan bir tanesi de bir Antonov A N on iki. Ee, Türk tesciline giren tek Antonov A N on iki bir zamanlar bir Türk kargo şirketi tarafından alınmış ve kullanılmış. Daha sonra e, uçak hurda olmuş. Şu anda da hala günümüzde Atatürk Havalimanı apronunda bekliyor. beş Nisan iki bin yirmi gecesi Türkiye'deki bazı şehirlerde duyulan o sesin aktörü işte şu an ekranda görmüş olduğunuz uçak. O korkunç ses çıkaran şey işte buydu. Bu dört turboprop motordan çıktı o ses. O gece biraz da alçak sayılabilecek bir irtifadan geçti bizim şehirlerin üstünden. Bulgaristan'daki Burgas Havalimanı'ndan Güney Kıbrıs'ın Larnaka Havalimanı'na doğru gidiyordu ve İstanbul'u yirmi iki bin fitten geçmiş, Isparta ve Antalya'yı da yaklaşık yirmi üç bin fit dolaylarında geçmiş bu uçak. Yani havayolu uçakları genelde bizim şehirlerin üzerinden otuz beş bin fit, otuz altı, kırk, ne bileyim duruma göre otuz iki, yani otuz bin fit üzerinde bir yükseklikten geçiyor. Bu uçak İstanbul'u yirmi iki bin fitten Antalya, Antalya'yı da yaklaşık yirmi üç bin fitten geçmiş. O yüzden de biraz ses fazla etkilemiş olabilir. Ukrayna merkezli bir kargo şirketi adına uçuyor şu anda bu uçak. bin dokuz yüz altmış altı model, Sovyetler Birliği'nin en haşmetli zamanlarında Sovyet bayrak taşıyıcısı Aeroflot için üretilmiş. Soğuk savaş görmüş geçirmiş bir uçak. Babamız yaşında, ellemeyin geçsin, yapacak bir şey yok. Bu aralar Burgas Havalimanı e, merkezli uçuyor. Özellikle güneye, Tel Aviv'e, Larnaka'ya, Mısır'a, oralara seferler düzenliyor. Flight Radar yirmi dörtteki kayıtlarından baktım. O yüzden önümüzdeki günlerde birkaç kere daha böyle bizim şehirlerin üzerinden geçebilir. Bilginiz olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın, güle güle.